Herkese selamlar, saygılar. EBEBK mağazacılık hissemizde sizlerle beraberiz var. Ondan önce tabii şu yasal uyarıyı göstermeyi unutmayayım. Yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğiniz varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi. Şöyle grafiğe tekrar geçelim. Arkadaşlar ben dediğim gibi hani belki bu alım fırsatı da olabilir. EBEBK mağazacılık çünkü ilk tavan bozması ama mantıklı bir tavan bozmuş ve tekrar kendini toparlayamamış. Genelde halka arzlar ne yapar? Tavanını bozar. Hani %5'lik, %7'lik geri çekimlerini yaşayabilir. Bu normaldir ama gün içerisinde genelde alımla beraber onu tekrar tavana sürme eğilimi oluyordu. Ama EBEBEK'te bunu göremedik. Görmememizle beraber diğer hisselere kaymış olabilirler yatırımcılar. Yani belki pazartesi tekrar bu yükseltme eğilimine girebilirler arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Ama mantıken sinyallere baktığımızda MACD'nin ve sarı mavi çizgilerinde çok da olumlu yönde olacağını söyleyemem. Aşağı doğru bir salınım yapmaya çalışan MACD sinyalleri görüyoruz. HMAV indikatörümüzde kırmızı yanmış ve sonrasında hiçbir yeşil dairesi yok şeklinde gözüküyor. Arkadaşlar bu şekilde görünüm. Genel manada ben de çok yorum yapamayacağım ama saklaması gereken noktalardan biri de 71.61 71.60 önemli destek noktamız. Nereden döneceği kanaatinde konusunda kanaatli davranamayacağım. Kırması gereken noktalar da burada gösteriyor. 85 seviyesi en basitinden kırması gereken nokta arkadaşlar. Ben indikatörleri bu şekilde bırakıp videoyu sonlandıracağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.